Ne yapmayı planlıyorsun? Dur dur dur, üstün açılıyor. Dur dur, kapa şu üstünü. İçelim. Tamam hadi gidelim. İşte çay içeceğimiz yere geldik. O değil. Ne? Dört yönden esse her yeli göz göz olsunlar çatlasın. Üşümesin hanım eli, yere düşen kar çatlasın. Söyler misin sen nedir, yaprak düşer yere bir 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 usul usul gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın. Islanıp gel nazlı nazlı seslenip gel gül suyuyla. Karanfil tak süslenip gel, kıskansın o yar çatlasın.
Sadece bunu yapacağım, tamam mı? Evet, çok yavaş yapacağım. Dur. Yavaş, çok yavaş yapıyorum, tamam mı? Çok yavaş yaptım. Ve bitti.
Şimdi şöyle oldu. Böyle panik yaşadık bir anda. Bir anda böyle sarsıntılar olmaya başladı. Babam da beni tuttu. Sonra tam o da koltuğu tutacakken eli çok kötü sıkıştı. Böyle dik bir şekilde böyle sıkıştı. Benim de babam üstüme düştüğü için ayağım sıkıştı benim de. Yani zorlandık beni çıkarmakta ama kurtulduk yani. Böyle şu böyle kelime şehadet getirdik. Ondan sonra em yeni bir döneme başlayacağımızı söyledik. Yani üşümüyorum ki. Aksine terliyorum. Öğretmen olacağım.
Neden öğretmen olacaksın?
Çünkü öğretmenimden görüyorum öğretmenliği. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden olmak istiyorum. Um, ilk önce beni boynuma bir şey taktılar. Boynluk taktılar. Ondan sonra herkes beni böyle havaya kaldırdı. Böyle ambulansa koydular. Sonra babamı koydular. Hmm, dedi biz buradan bir çıkalım. Annenle Elif'i kurtaralım. Beraber yeni bir hayat kuracağız. Bir tatil yapacağız dedi. Em, güçlü olun. Korkmanıza hiç gerek yok. Kelime-i şehadet getirin. Böyle, böyle ağzınızdan nefes almayın. Burnunuzdan nefes alın. Em, şey yaptım, paniklemedim, korkmadım. Evet, babam yanında olduğu için korkmadım. Ağzımdan nefes almadım, burnumdan aldım. Yani zordu ama gene de dayanabildim. Böyle biz yukarıdaydık, böyle çok soğuktu, çok pis rüzgar esiyordu böyle. Böyle yani birazcık korktum enkazın altındayken. Yani sonra bir baktım sanki ağaçlar var böyle. Bir de enkazın altında böyle bir tane ışık gördüm ama babam da gördü. Belki de şey bizi kurtarmak için gelenler olabilir. Belki de ışık tutuyorlardır. Böyle ağaçlar var. Sanki evin arka bahçesindeydik. Ar- arka sokağında gibiydik. Çünkü orada da ağaçlar vardı böyle. Anlamadım yani. Nasıl ağaçlar olduğunu anlayamadım. Ben şarkı dinlemeyi çok seviyorum ve en sevdiğim sanatçı Te- Deniz Toprak'la görüşmek istiyorum.
Aynı zamanda söylüyor musun? Deniz Toprak'ın şarkılarını biliyor musun?
Bir tanesini biliyorum.
Bize söyler misin?
Tamam. Dört yönden esse yeli göz göz olsunlar çatlasın. Dört yönden esse yeli göz göz olsunlar çatlasın. Üşümesin hanım eli yere düşen kar çatlasın. Üşümesin hanım eli yere düşen kar çatlasın. Söyler misin hazan nedir, yaprak düşer yere bir bir usul usul. Gönlüme gir yüreğim sar çatlasın. Söyler misin hazan nedir, yaprak düşer yere bir bir Usul usul gönlüme gir, yüreğim bağrım çatlasın.
Zaten Maraş'ta deprem olunca amcalar hemen hani oraya gittiler kurtarmak için. kırk birinci saatte yani kurtarıldılar. İşte şey yani, yani sevindik yani kurtul-, sağ çıktılar için falan. Ya başta ilk geldiğinde ayağı çok şeydi. Bacağı sorunluydu. Şimdi maşallah toparlandı, ameliyatları da oldu. Bu Perşembe, Cuma'ya hayırlısı yani çıkacak hastaneden. Pazartesi hani yürümeye başlayacak yavaş yavaş.
Şu fenerin olduğu yerden girdiler abi. Üstten delik açtılar.
Çok üşüyorum baba.
Tamam tamam bak şey rüzgarı da kesiyorum bak.
Şu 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 görüntüsünü bir alayım.
Buradayım, gitmedim bir yere.
Ee, Yasin şey, koltuğun yanına alayım koltuğu. Şu bezi çek.
Şuraya mı?
Hı hı. Şu yukarıdakilere söyleyeceğim nerede olduğunu.
Hayır. Ellerim bembeyaz olmuş. Çok üşüyorum.
Bak deliği açtılar. Bu güneş oradan çıkıyor.
Bak yaklaştılar sana Yağmur.
Nasıl?
Yaklaştılar şu an, senin hemen yanındalar, koltuğun oradalar.
Hemen koltuğun oradalar bak, orayı deldiler.
Tamam mı?
Gitmek istiyorum eve.
Tamam.
Anneanneme gitmek istiyorum.
Alacağız seni oradan, alacağız canım.